Merhaba canlarım, takip eden, etkileşimde bulunan kişiler için o ve sen kader size ne yazdı diye evrenin enerji kartlarıyla bir bakım yapmak istedim. Bakalım ne yazmış. Kapı, kader size ne yazmış dediğimde tezahür dedi. Hızla tezahür etmek dedi ve iletişim dedi. Aranızdaki enerjinin devam etmesi, iletişimin devam etmesi ve burada hareketlenme senden yana, tezahür etme. Tekrar odaklanılacağını gösteriyor. İlişkiye odaklanma enerjisi ve kapı. Kapı her zaman, kapılarınız her zaman güzel şans, mutluluk, umut kapıları her zaman açık olsun. Ve yeni bir şafak dedi. En kötüsü arkada kaldı dedi. Heyecan verici yeni deneyimler ufukta. Hayırlara vesile olsun. Aldım, kabul ettim deyin. Mesaj atın. Enerji olsun.